Canlarım benim. Havuza gidiyoruz ve içimde şu an benim bikinim var. Şöyle gösterebilirim. Bakın bikinim var. Atlet değil. Ama olmazsa olmazımız kremimi sürmem gerek benim. Çok seviyorum ben çünkü kremimi şöyle. Hop.
Gücüyle evinize gelsin.
Ay şöyle biraz daha alayım. Ee, yakıyor birazcık. Ama olsun. Havuza gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler.
Ben havuzda böyle gitmeyi çok severim havuzlara.
Orta Doğu'da tansiyon dün gece İran Devlet Televizyonu'ndan yapılan bir açıklamayla bir kez daha yükseldi.
Çünkü denizlere her zaman böyle hep oluyor, hep böyle tuvaletlerini yapıyorlar. O yüzden çok gıcık oluyorum.
İran'ın Siyonist televizyonu spikeri önümüzdeki saatlerde dünya çok önemli gelişmelere sahne olacak dedi.
Neyse. O yüzden havuz daha temiz. O yüzden ben havuzu daha çok seviyorum.
Ardından Amerika Birleşik Devletleri ise bölgede silahlı savaş uçakları geri gönderme kararı aldı.
Tamam. Yerlerini de şöyle kalanlarını elime süreyim bari.
Çok sayıda ülkenin havayolu şirketleri Beyrut ve Tel Aviv uçuşlarını askıya aldığını duyurdu.
Olmasın. Elim birazcık yanacak ama olsun.
İran'dan ard arda yapılan açıklamalar sonrası
Öpüyorum sizleri. Herkese görüşürüz.